Merhaba dünya, işte geliyoruz. Hazır mısın, değil misin? Tercih ettiğin aleti ekranın kenarından seç. Harika gidiyorsun. Bitirdiğin zaman kazandığın ödülü görmek için hediyeye dokun. Minnettarlığımın belirtisi. Harika bir tatil için muhteşem bir hatıra. Bu senin dekorasyonun. İstediğin yere yerleştirebilir, döndürebilir ve parmaklarınla boyutlandırabilirsin. Ah Paris! Eyfel Kulesi, moda ve Fransız pastaları çok lezzetli. Macera başlıyor. Yeni stillerimizi Şanzelize'de göstermek için harika bir gün. Ahududunun stilini yeniden yaratabilir ya da kendi stilini oluşturarak yeni bir akım başlatabilirsin. Yeni bir saç stilinin geldiğini hissediyorum. Paris bir şişeye sığmaz derler. Fakat saç stilleri sığacak gibi görünüyor. Çilekli turtalarım kadar iyi iş çıkarıyorsun. Büyük gösteriye hazır mısın? Harika, kesinlikle çilek kadar harika. Aferin, bakalım sayfada nasıl görünecek. Bu şehrin en sevdiğim anısı. Gideceğimiz yerleri görmek için albümümüzün sayfalarını çevir. Gideceğimiz yerleri görmek için albümümüzün sayfalarını çevir. Macera başlıyor. Bu şehirdeki saç stilleri konusunda artık uzmanlaştın. İçindeki sanatçıyı açığa çıkar ve kendi tarzını yarat. Hazır mısın, değil misin? Bakalım Paris'te öğrendiklerimizi kullanarak kendi tarzımızı oluşturabilecek miyiz?
Harika gidiyorsun. İşte böyle. Saçlar konuşabilseydi sana iltifat ederdi. Gideceğimiz yerleri görmek için albümümüzün sayfalarını çevir.